Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe insan iki ana unsurdan teşkil edilmiştir. Bir akıl yönü, iki nefis özelliği. İşte burada nefse göre değil, akla tabi olarak yaşayıp meleklerden de üstün bir mertebeye yükselmek veya akla değil de nefse bağlanıp hareket edilirse hayvanlar derekesine düşmek, hatta daha da aşağı bir seviye yuvarlanmak tehlikesi. Ne arz etmiştik Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe'den naklen. Tabi burada akıl karşımıza çıkıyor ve hemen çok yanlış olan bir ifade karşımıza beliriyor. İşte efendim, İslam akıl dinidir. Aklın önemini vurgularken yanlış bir ifade ortaya çıkarılmış. İslam akıl dinidir. Haşa ve kella. İslam vahiy dinidir. Yani Allah'ın bildirmesidir. Yani insan aklının ortaya koyduğu şeyler değil, yaratıcı Hazreti Allah'ın bildirdiği hususlardır. Eğer akıl kelimesi mutlaka kullanılacaksa bunun doğru olan ifadesi şudur. İnsan akıllının dinidir. İslam akıllının dinidir. Evet. İslam. Akıllı insan zaten mükellef olmanın olmazsa olmaz iki unsuru vardır. Bir, akıl sahibi olacak. İki, nefsi güçleri devreye girmiş olacak. Ki buluğa ermek olarak değerlendiriliyor. İşte akıl, Efendimizin ifade ettiği gibi öyle buyurdular. Eflaha men ruzika lübben. Akılla rızıklanan felaha erdi. Evet. Merhum Necip Fazıl Kısakürek bunu manzum bir şekilde şöyle ifade etmiş. Diyor ki, akıl insanda varlık silahı, akılla rızıklanan buldu felahı. En büyük, en değerli bir nimet. Rabbim ayırmasın. Evet.
Son nefesine kadar bundan uzak etmesin. Efendimiz Cenab-ı Hakk'a bazı hususlarda sığınma ifadesinde bulunurken Ya Rabbi, aklı gideren ihtiyarlıktan sana sığınırım diyor. Rabbim ayırmasın. Aklımız başımızda, imanımız kalbimizde, kelime-i tevhid dilimizde, ruhunu teslim edenlerden eylesin. Evet, işte akıl noktasında her nimetin bir imtihanı vardır. <laughs> Akılla nimetlenenlerin de kaybettiği bir imtihan hususu var. Onlar her şeyi bir kenara atıyorlar. Akıl efendim, akıl, akıl, akıl. Akıl aşağı, akıl yukarı, akıl şöyle, akıl böyle. Yani ölçü olarak, mutlak kriter olarak aklı kabul ediyorlar. Bu yanlış, çok yanlış bu olaydır. Mutlak kriter Allah'ın ve Resulünün İslam olarak ortaya koyduğu dinin gerekleri, ölçüleridir. Çok güzel bir misal var. Diyorlar ki siz iki insanı çok iyi gören bir insanla hiç görmeyen, doğuştan ama olan bir insanı bir arada karanlık bir odaya koyun. Hiç ışık yok. İkisi arasında fark olur mu? Olmaz. İkisi de göremez. Niye? Zaten gözü sağlam olan insan görüyordu. Şimdi niye görmüyor? Çünkü ışık yok. Yani gözün görmesi için kendisinin yeterli olmadığı, mutlaka bir ışığa ihtiyaç olduğu, aklın da görmesi insanı hidayete, insani değerlere ve sonuçları götürmesi için vahyin nuruna ihtiyacı vardır. Rabbim nurlananlardan eylesin.